Bulduk İskender'de o küçücük şey.
Gel geldik. Yok yok yok, yeter yeter.
Lan ya.
Bu orman ortasına.
Ha, kromoplast.
Atık maddeleri kullanarak bir bitki hücresi yaptık. Hücre çeperi taşları ve kumlardan yaparak kullandık.
Hücre zarını doğadaki atık taşları yaparak kullandık.
Sitoplazmayı topraktan ve kumdan yaptık.
Çekirdeği suluk kapağından yaptık. Kofulu ayakkabı altından yaptık. Sitoplazmayı yeşil yapraklardan kullandık.
Mitokondriyi doğada bulduğumuz kapaklardan keserek yaptık.
Ribozomu küçük taşlardan
Retikulumu küçük ince bitkilerle yaptık.
Golgi cisimciğini kırmış yapraklardan yaptık.
Gösterebilir misin Golgi cisimciğini?
Biraz aldı. Ben çok biraz dağılmış.
Evet. Peki görevlerini biliyor musunuz?
Evet.
Evet, şimdi görevlerini dinleyelim.
Hücre çeperi hücrenin sertlerden korur.
Sitoplazma boşaltım, solunum,
Yaşamsal faaliyetlerin gerçekleştiği yer. Evet.
Çekirdek hücreyi yönetir. Koful atık maddeleri depolar. Plus renk verir.
Mitokondri enerji verir. En çok karaciğer, kas ve beyinlerde bulunur çünkü ona daha çok enerji ihtiyacı vardır.
Ribozom protein üretir, tüm hücrelerde bulunur. En çok genç hücrelerde bulunur.
Sindirim yapar.
Endoplazmik retikulum
Sindirim yapar dediğimiz lizozom mu? Hücre içi sindirimi gerçekleştiriyor değil mi? Evet, güzel.
Endoplazmik retikulum çekirdek ve duvar zarının orada bulunur ve taşınmayı yapar.
Golgi cisimciği salgı maddeleri üretir ve kesecikler halinde paketler, en çok süt ve ter bezi gibi yerlerde bulunur.